Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber tekrardan İmam 1545'i çağırıyorum. Bildiğiniz gibi totemi şöyle arkadaşlar, bu arada ben ölüyorum bir saniye. Buraya bir Allah, bir dakika, büyük yazıyorduk onu. Allahu Allahu değil, Allah lan oğlum. Allahu Ekber yazıyoruz. Enter'lıyoruz. Şimdi evet. Lan oğlum ne oluyor lan? Bir dakika. Heh. Düzeldi. Arkadaşlar şimdi de buradan ben kendime bir yemek vereyim. Çünkü çok acayip acıktım. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Bir saniye, içeriden bir şey alıp geleceğim. Evet arkadaşlar, geldim, şu an totemi yaptım. ESC'ye basıyordum. Ha dur bekle, önce kendime yemek verecektim. Adam sek şaplak atsa öleceğiz ya. Şuradan T sonra slash give miydi? Give miydi? Give. Give. Oğlum iyi niye çalışmıyor lan? Aa, give komutunu yazamıyorum ki. Evet, sonra Chris 1545 bot bir dakika. Ekmeğin İngilizcesi B R'dı herhalde. Ha, patates vereyim aynen. Ondan sonra kaç tane vereyim? Bir iki stack vereyim. 124. Enter. Eksik verdi. Bir şey olmaz, neyse şunu bir yiyeyim. Hurdacı geçiyor lan kapını. Neyse arkadaşlar, birazdan yerel ağya paylaşıyoruz ve totem tamamlanıyor. Arkadaşlar bunun olayı şey aslında bizim yerel ağımıza paylaştıktan sonra ne yapmış oluyor? Bizim internet ID'mizi alıyor. İnternet ID'mizi aldığı için de bu sayede bizle beraber bizim sunucumuza girebiliyor yani bizim internet ağımızda. Şu patatesleri bitireyim. Sonra yerel ağda paylaşırız. Hemen şimdi bir yerel ağya paylaştım şu an. Dünyayı paylaştım yerel ağda. Şu an birazdan gelir herhalde. Bekliyorum.
Da bir tek ben varım. Tümü şu an yok. Neyse arkadaşlar, ben biraz daha bekliyorum. Burada videoyu durduracağım. Birazcık daha bekleyeceğim. Gelmezse kapatırız videoyu. Evet arkadaşlar, ben şimdi dünya değiştirdim. Aslında sen direkt sunucu açtım, bir tane Aternos sunucusu. Onun üzerinden yapacağım. Şimdi şöyle düzlük bir arazi bulalım hemen. Arkadaşlar biraz sıkıntılı ama işte yaparız ha. Tamam bak burası iyi. Şu ana. Oğlum ben yarısında kalmışım. Ben de diyorum ki neden böyle? Arkadaşlar bir saniye, ben kendimi bir hayatta kalmaya alayım. Yarısında kalmışım da çünkü o yüzden. Mode. Heh. Game mode. Creative mi? Hayır, survival oluyor değil mi? Survival aynen. Neden hayatta kalmalıyım? Chris o. Aman işte tamam oldu. Evet arkadaşlar, bir tane böyle. Bir tane şöyle şuraya. Bir tane yanlış mı yaptık lan? Evet, yanlış yaptım şu an bu arada. Şunu şöyle kırsak yapar mıyız? Yaparız aynen, dur. Şimdi kırdım. Bir de arkadaşlar bir saniye şunu kırıp yastık alacağım. Tamam arkadaşlar, şöyle bir yastığımı aldım ha. Tamam. Şimdi arkadaşlar olması gereken normalde bak şimdi burada nerede meşale? Arkadaşlar bir dakika, yapmayı unuttum. Şimdi bak şurada bir, şöyle iki, şöyle üç olması gerekmiyor mu? Evet. Tamam, biz bunu nasıl ayarlayacağız? Aa, bunu da kıracağız. Tamam, bir tane de altın blok alırım ya hemen. Of. Bir dakika. Altın blok kırmadan yapmam gerekiyor şu an. Totemi çoksa gidecek yani. Şöyle olmaz. Bir dakika lan. Bak şimdi böyle. Onlar ortaya doğru dolmayacak yani. Öyle bir yere koymuşum ki şu an çok sıkıntılı bir yer. Allah Allah, tamam bunu illa kıracağız mı yani? Arkadaşlar bir saniye, ben bu hatayı hemen düzeltip geliyorum. Videoyu hemen bir durdurup hemen hatayı düzeltip geliyorum. Bekleyin. Evet arkadaşlar şu an evet kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi şuradan Allahu Ekber yazıyoruz burada. Allahu bir dakika, ayrı değil değil mi Ekber? Ekber. Enter'ladım. Şimdi bir iki saniye sonra oyunumuza girmesi gerekiyor. Bu arada zıplada kaldık. Aha! Oh, yine katıldı tek. Aha orada da bunun skin'i nerede lan? Oğlum bunun skin'i nerede lan? Adamın skin'i yok.
Evet, şu an skin yok. Acaba sunucuda olduğum için de skin'i mi gözükmüyor ki? Aynen, büyük bir ihtimalle sunucuda olduğumuz için skin'i gözükmüyor. Acaba kanlı versiyonda mı geldi, normal versiyonda mı, onu da bilmiyoruz. Şu an evet, şimdi arkadaşlar ona biraz soru sormak istiyorum. Öncelikle hani mesela benim her şeyim tam, bir dakika arkadaşlar, ben şu sabah çekeyim şu oyunda. Slash time tag değil, teleport team tel test time set selamu aleyküm. Ne oğlum, Türkçe konuş lan. Abicim düzgün yazar mısın? Selamu aleyküm ne ya? Abi düzgün konuş lan. Ya bir dakika, ne yazmış? Bir dakika, bir daha bak. Aa, benim skinim de yok. Bir dakika. Arkadaşlar büyük bir ihtimal bu Aternos sunucusuyla alakalı. Neyse hemen bir saniye. Buradan şeye basmam gerekiyor. Neye basacaktık? Yani T tuşuna basınca skin geliyor. Selamun hello. Oğlum adam gidip şey izlemiş ya. Adı nedir? Hani onun adı neydi ya? Adını unuttum arkadaşlar. Kızıl Goncalar izlemiş. Kızıl Goncalarla geliyor burada artistlik yapıyor. Neyse ben de aleyküm selam yazayım. Aleyküm selam. Enter. Sana birkaç soru soracağım. Evet. Bana gönderme yaparak <coughs> ben demiştim ki arkadaşlar, bak Instagram hesabı var arkadaşlar. <coughs> Dedi ki benimle uğraşma. Öncelikle arkadaşlar yaşımı sormak istiyorum. Hani beni biliyordu ya, yaşım kaç? Kaç? O da bana bir şekilde cevap vermesi gerekiyordu normalde. Arkadaşlar bir dakika, benim şu an klavyem bozuk ya. Allah Allah, C T R L C. Ha, Türkçe oldu. Yaşasın. Ç yazdık ha. Benim yaşım kaç? Ben niye zıplada kalıp kalıp duruyorum, çıldıracağım ya. Evet, konuş lan. İt. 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 Arkadaşlar bu arada bizim skinlerimizi gösterme olayını da ben kuracağım. Onu da kurduktan sonra 11 mi? Bir dakika, 11 Evet, şu an aslında 11 ama kısmen 11 yani, aslında 6. ayda, yani 6. ayın 23'ünde ben 2013'lü olduğum için 6. ayın arkadaşlar bir saniye alarm çalıyor. 2013'lüyüm. 6. ayın 23'ünde doğdum. Yani kısmen olarak şu an 12 yaşındayım ama değilim de. Şu an doğru bildi yani. 6. ay. Evet, 6. ay. 2023. Nasıl yani? Nasıl bildi lan bu? Neyse tamam. Tamam. Bir soru daha sormak istiyorum.
Temmuz mu? Oğlum Haziran olması lazım. Enayi bilmiyorsun ki. Onu bilmiyorsun. Oğlum Minecraft parollerini artık ben takip etmiyorum. Nereden geldi bu? Neyse şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu an bekliyorum. Yazdı bana. Niye kıkık yazdın oğlum? Lan oğlum. Bak. Bak beni delirtiyor lan bu. Arkadaşlar daha yeni sunucuma en az 15-20 dakika bekledim, gelmedi. Ben bir tane daha şey açtım. Sunucu açtım. Şey sunucusu. Aternos sunucusu açtım. Gelecek mesini bekliyorum. Arkadaşlar bu arada yine her zamanki gibi salondayım. Yani Kur'an'dan bir şeyler derse falan diye. Kur'an'dan El Nur suresi 23. ayet. Hemen bak bir saniye arkadaşlar, hemen bakıyorum En Nur suresinin. Şöyle bir, evet. İşte bunlar Allah'ın katında yabancılar da takdiridir yazıyor. Anlamadım. Neyse tamam arkadaşlar. Hemen bir soru daha soruyorum. Arkadaşlar ben burada bu arada yazdığım soruları aklıma tuttum. Evet. En çok okumayı sevdiğin kitabı soracakmışım. Evet, onun en sevdiği kitabı soracakmışım ben şu an ona. Öyle yazmışım. En sevdiğin kitap yazdım. Aslında biraz röportaj tarzında bir şey bu. Onunla konuşuyorum tabi arkadaşlar, bana sinirli şu an kendisi biraz. Bildiğiniz üzere Instagram hesabını bilmiyorsanız İmam 1545 ya 1545 İmam mı öyle bir şey sanırım. Oku Rabbinin ismiyle konuş. Konuş mu oku mu? Yanlış yazdı herhalde. Ya oğlum derken şu an bu bir sureden ad verdi acaba, ama hangi sure olduğunu biliyor mu? Acaba. Hadi artık ya, konuş artık. Bak döverim ha ben bu çocuğu bak. Bak ben bu imamı döverim ha. Hayırdır kardeş, imam 1545 olsan kaç yazar yani? Hadi kardeş konuş artık. Instagram hesabım 1545 imam. Evet doğru bilmiyorum. Evet arkadaşlar, Instagram hesabı öyle. Ben onu şu an takip ediyorum. Evet arkadaşlar bu arada garip garip fotoğraflar falan paylaşıyor. Yani manyak bu. Neyse. Bir de ben ona ne soracakmışım.
Ben şimdi burada bir şey daha soracaktım. Ben şimdi en sevdiğim renki soracakmışım. Evet, ben arkadaşlar şurada en sevdiğim rengi bir sorayım öncelikle. Sevdiğim renk. Heh, evet arkadaşlar. Yeşil mi? Oğlum nasıl biliyor ya? Neyse, bu nerede şimdi? Ben bunu bir şapalaklayayım ya, yeter ya. Şapalaklayacağım şimdi. Arkadaşlar bir saniye, ben bunu bir şapalaklayıp geliyorum. Bekleyin siz bir videoyu burada durdurayım. Bunu bir 2-3 kez öldüreceğim. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi şunu şapalaklıyorum. 2 dakika bir içeri gittim, şapalaklayacaktım. Sonra bir dedim ki bir su içip geleyim. Arkadaşlar beklemesin bir de tuvalete girdim. Onu bir şabalaklayacağım. Sinirlenip beni dövmez inşallah. O da beni dövebilir yani. Evet. Allah! Aa, ikimiz de öldük. Gel buraya. İmam gel buraya. Neyse tamam arkadaşlar. Ben bu imamı güzel bir şabalaklıyorum. Şabalak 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 şabalak. Heh, evet. Oğlum bu niye döndü lan? Aa! Lan geliyor. Kaç lan, kaç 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 kaç. Geliyor. Gel lan. Gel lan. Hayırdır oğlum, kaç yazar lan? He? Aa, dur bir dakika. Dur bir dakika, şike var. Benim envanterim açılıyor, bekle. Aa, o dur dur, oyunum dönüyor. Lan. Anana. Ay. He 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 he, bot bot bot. Ana beni oğlum imam etmiş lan beni aşağı. Mal ya. Ne? Ne diyor oğlum? Sen ne diyorsun lan? Ne diyorsun? Bot beni sinirlendirme. Hayırdır oğlum, kaç yazar lan? Adam olan 1v1 gelsin lan. Nerede lan bu? Bir şey yazmadı hala, onu bekliyorum bu arada. Nerede lan bu? Ben bunu bulacağım da döveceğim. Tap basayım, hala acaba oyunda mı? Bak hala oyunda. Ama nerede? Bu arada sanırım ben burada bir yerde ölmüşüm. İstersen tabii bir ve bir atarız kardeş. Atarız, gel lan. Gel lan. Gel oğlum. Kendini öldür. Başlangıç noktasına gel lan. Hayırdır kardeş, gel yani. Senden mi korkacağız? Şimdi bas, kendimi öldürüyorum.
Evet arkadaşlar, şu an kendimi öldürüyorum. Aa, öldüm arkadaşlar. Bir şey yazacak mı onu bekliyorum hala. Bu arada boğulmadı kendisi. Ben tabii korkak olduğu için veya boğuldu mu bilmiyorum ama acaba düşmeye falan mı çalışıyor bilmiyorum ama. Yazsın kardeş, kaç yazar? İmam 1545 boğuldu yazdı ha. Bir şey yazmadı bu arada. Neyse, bu nerede, ben buna bir v1v atayım dur. 1v1 atayım. Neredesin kardeş? Arkadaşlar bir saniye bekler misiniz? Ayarlar. Kontroller. Otomatik zıplamayı aç. Allah'ım şükürler olsun. Hı. Nerede lan bu? Hadi kardeş neredesin lan? İyi tırrek. Arkadaşlar ben bunu hemen bir yanıma çekeyim de o görsün. Slash TP Chris 1545 Enter. Arkadaşlar hemen bir videoyu durdurdum. Arkadaşlar bu arada hemen bir kendime çekeyim. Slash TP Chris 1545 and İmam 1545 Enter'ladım. Sonra dur diyeceğim. Biz dur geldim dur. Bekle, vurma vurma dur vurma. Dur vurma vurma. Diyeceğim ki şimdi arkadaşlar. Ha dur bir dur dur. Dur yazdım. Dur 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 dur. Sabah yapayım diyeceğim. Heh, sabah yapayım. O da niye yazdı? Tam sabah yapayım yazdım. Hemen bir sabah yapayım. Slash time set <coughs> day. Heh, gel lan şimdi 1v1. Başla. Gel. Gel gel gel. Hayır kardeş kaç yazar? Arkadaşlar acaba kanlı skiniyle mi geziyor şu an? Normal skiniyle mi? Çünkü bilmiyoruz. Evet şu an vuruyorum. Gel lan 1v1. Hayır kardeş kaç yazıyor yani? Hayırdır lan? Gel lan buraya Tarık. Kaç yazar lan? Bot bot bot. Arkadaşlar şimdi bak şaka yapacağım ona. Bir dakika. Şaka yapıyorum şu an ona. Slash kill Aa, burada kill komutu yok mu? Kick. Kill. İmam 15 enter. Aha, öldü. Öldü. Öldürdüm. Öldü. Öldürdüm. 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 Öldürdüm de öldürdüm. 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 Öldürdüm de öldürdüm. Lan aa! Arkadan gelmiş şerefsiz, görmedim. Tamam arkadaşlar, ben onu göstereceğim. Bu videoyu burada bitiriyorum. İkinci videoda görüşmek üzere. Bay bay.